Gerçekten de Lice halkını yok etmek amaçlı bir politikada izleniyor.
Peki hedefin özellikle Lice olması, yani burada size göre ne amaçlanıyor?
Devlet zaten bunu açıkçası açık açık söylüyor zaten. Bize söylediği şey de budur ve nettir. Siz Lice'de başladınız, biz sizi Lice'de bitireceğiz. Evet, bir yandan şu an bir süreç var, ilerleyen bir süreç, olumlu yönde ilerleyen bir süreç. Ama aynı zamanda da gerçekten de bizi yok etmek amacıyla da yürüttükleri bir özel savaş politikası da devam etmektedir.
Yani Lice şöyle tarihiyle, kültürüyle herkesin bilindiği üzere şey bir yer. Nasıl diyeyim size, siyasi açıdan çok değerli bir yer olduğu için herkesin gözü kulağı Lice'de. Lice hep siyasetle anıldı, çok daha farklı değerlerle anıldı. Şimdi bütün bu değerler yok edilmek istenmekte aslında. Uyuşturucuyla, fuhuşla Lice'nin o değerini düşürüp Lice'yi siyasi olarak değil de daha çok uyuşturucuyla gündemleştirmeye çalışıyorlar. Hani bakın siyasetin başladığı, işte örgütlenmenin başladığı yerken şimdi ne oldu? Uyuşturucunun, fuhuşun baş merkezi haline getirmek amaçlanıyor.
Lice'nin bir etnik kimliği var. O kimliğe her türlü saldırı var zaten. Atıyorum kafadan örneğin bu niye batıda daha doğrusu veyahut da Kürdistan'ın farklı ilçelerinde neden olmuyor? Şimdi bizim bir tarihimiz olduğundan kaynaklı o tarihten bugüne hiçbir zaman Liceliler olarak söylüyorum boyun eğmediler. Zalimin karşısında hiçbir şekilde susmadılar. Ki susmaya da devam ederler yani. Dolayısıyla bundan kaynaklı sürekli bizlere saldırıyorlar. Ki bunu başaramayacaklar, yine söylüyoruz bunu. Sonuç almayacaklar. Buna karşı biz her türlü mücadelemizi vereceğimizi belirteyim. Teşekkür ederim.